Diğer önemli getirdiği e, özelliklerden bir tanesi Web üç nokta sıfırın e, güvenlik ve gizlilik. Yani e, webdeki her şey blockchain'lerle güvenlik açısından birbirine bağlanacağı için hiç kimse kimsenin güvenliği konusunda bir endişeye düşmeyecek. Çünkü veri, en küçük bir veri bile topluluk e, o e, blockchain'lerde o kadar çok parçaya bölünüyor ki onları bir araya getirmek neredeyse imkansız gibi. Şöyle düşünün, diyelim bir, e, bir veriniz var. Bu verinizi Facebook'a koydunuz. Facebook'taki kullanıcı sayısını düşünün. Ee, sanıyorum milyar var mı Facebook'taki? Evet, hologram çok ilginç gerçekten. Ee, e, e, Facebook'taki kullanıcı sayısını düşünün. Bütün bu e, verinin e, bölünüşü öyle bir kripto. Yani onu kırmanız neredeyse, neredeyse değil, hiç imkansız. O kadar kişide olan veriyi bir araya toplayıp getirmek çok tabii ki imkansızın daha ötesinde bir şey. Tabii ki kullanıcı daha derin, daha e, e, tutarlı bir şekilde etkileşim yapıyor. Daha doğrulanabilir ve küçültülebilen veri parçaları üretiyor ve bunu ürettikçe de demin söylediğimiz bu hani hep Facebook aklınıza gelmeli. Sizin verinizin e, Facebook'taki o öyle bir parçalara bölündüğünü düşünün ki e, başkasının eline geçmesi yani imkansız. Hepsinin bir araya gelip e, o veriyi ancak yani sizin izniniz olmadan o verinin ele geçirilmesi kesinlikle imkansız. Peki e, bu kadar çok özelliği var Web üç nokta sıfır'a. Bir sürü şeyler saydık. Gerçekten sanki uzay çağına gidiyor gibiyiz. Peki bunu sağlayacak teknoloji ne? Asıl önemli konu Web üçte burada ortaya çıkıyor. Yani ne tür bir sistem bu kadar büyük veriyi, bu kadar e, topluluk verisini e, güvenli bir halde tutabilir? Bu nasıl bir sistem olabilir? Oraya geldiğimizde ise bunu yapan e, teknoloji blockchain teknolojisi. Yani güvenlik ve gizlilik endişelerine tam olarak cevap veriyor. Şimdi birazdan bir, e, bir sonraki slaytta başlayacak. Küçük bir e, durumsal e, olay göreceğiz. O olayda blockchain'in nasıl çalışıyor olduğunu ve bize neler getiriyor olacağını görüyor olacağız. Ve e, blockchain'in yapmaya çalıştığı şey aslında verilerin e, çok güvenli bir şekilde depolanması ve bu depolanma ise merkeziyetsiz, ademi merkeziyet, doğru söylüyorum muyum? Edebiyatçılar var mı bilmiyorum. E, o şekilde e, gelişiyor olması. Ve e, tabii bu da demin söylediğim Facebook aklınıza gelmeli. Buradaki güvenlik ya da Twitter kullanıcılarını düşünün. Sizin verinizin her bir parçasının herhangi birinde olduğunu düşünün ve E, ne kadar zor olduğunu düşünün bunun. Aslında bu blockchain e, ilk kez Bitcoin ile e, gündeme geldi. Yani başlangıcı oydu. Ve daha sonra da Web üç ile e, daha da gelişecek bu sistem. Ve peki e, blockchain nedir ve nasıl çalışıyor? Buna bakıyor olacağız blockchain'i. E, Web üçün güvenlik altyapısını oluşturan bir sistemdi. E, şöyle üç e, maddede blockchain özel bir veri bandını düşünün. Bakın bunların her biri bir blok. Ve bunların birbirleriyle bağlantılı olmaları bu blok zincirini oluşturuyor. Bunların her birinin topluluğun bir merkezi olduğunu düşünün. Tabi burada bu tamamen kısa bir, küçük bir sembolik bir gösterim. Ve blockchain'de veriler sonsuza kadar ve benzersiz değişmez. Hani verinizi hiç kimse değiştiremez. Siz istemedikçe ya da siz diyelim şöyle bir özelliği de var. Web üç nokta sıfırın sizin kendinize ait bir veri var elinizde diyelim. Ya da kendinize ait veriler var. Siz e, eğer isterseniz e, Web üç de e, kendi verilerinizi isterseniz satabilirsiniz. Yani üçüncü bir kişiye gerek duymadan, üçüncü bir e, kişi olmadan siz direkt olarak verilerinizi kendi e, blok zincir içerisindeki kendi e, topluluğunuzun içerisinde bu e, güvenli bir şekilde bilgilerinizi satabilir ve karşılığında da para alabilirsiniz. Yani aslında ticari herkesin win-win politikası dediğimiz şey burada söz konusu Web üç nokta sıfırda ve e, genel internet e, özelliğinin dışındaki şu e, e, parasal, hani varlıksal yönünü düşündüğümüzde gerçekten çok e, inanılmaz. Dünya nüfusunu düşündüğümüzde, toplulukların bir araya gelip bunu yaptığını düşündüğümüzde artık hiç kimse aman tanrım bu uygulamanın sahibi benim diye bir şey e, diyemeyecek. O yüzden çok önemli. Ve e, merkezi blockchain'ler, bakın e, bunların hiçbir tanesi, birazdan e, detaylı görüyor olacağız. Bunlardan hiçbir tanesi kontrole sahip değil. Hepsi bir araya geldiğinde ancak kontrol olabilir ki bu da çok benzersiz bir uzlaşma ve benzersiz protokoller e, ile mümkün olabiliyor. Yani merkeziyetsiz olmasının nedeni bu.
Ve şöyle e, yapalım, mesela blockchain'i anlamak için. Diyelim sizin bir ürününüz var. Bu ürünü e, siz tedarikçisiniz. Bir ürününüzü gönderdiniz müşterinize. Müşteriniz sizden ürün istedi. E, genel olarak klasik yöntemler düşündüğümüzde, klasik bir e, e, veri, e, klasik bir eşya gönderme ya da bir mektup gönderme gibi düşündüğümüzde ilk olarak ne yaparsınız? Mektubunuzu yazarsınız. E, mektup derken işte faturanızı diyebiliriz burada. E, kimden gidiyor, kime gidiyor, ne kadar para almanız gerekiyor, tarihini yazıp sonra bunu ne yaparız? Posta kutusuna atarız ya da direkt olarak postaneye de gidebiliriz. Daha sonra posta kutusundan postacı bunu alır, postaneye götürür, postanede tasnif edilir ve arkasından da müşteriye gelir. Ama e, örneğin e, e, müşteri, e, pardon, e, tedarikçi e, gönderdiği faturanın yani mektubun kullanıcıya gidip gitmediğini merak ediyordur, değil mi? E, şu sorular aklına geliyor olabilir kişinin. Hani mektubu gönderdim, e, mektubun teslim edildi mi, edilmedi mi? Düşünün, siz e, diyelim e, hani bazen kayıtlı olanlar falan oluyor ama bazen gitmiyor olabilir. Mektubun teslim edip edilmediğini, ne zaman teslim edildiğini nasıl anlarsınız? Müşteriyi ararsınız, ne dersiniz? Aman tanrım, sana ben bu kadar sürede göndermiştim e, e, bu mektubu, acaba aldın mı e, diye. Ama müşteri hayır diyebilir tabii ki. Aman tanrım bana gelmedi, ne zaman gönderdiniz, postada kayboldu falan da diyebilir belki. Ama siz sonra ne yaparsınız? Postaneye sorarsınız belki. E, ya da e, direkt olarak bir aracı istemiyor iseniz o zaman ne yapabilirsiniz? Bu da çok e, ilginç. E, posta operatörüne sorabilirsiniz. Hani acaba benim e, verim gitti mi? Bu mektup kişiye ulaştı mı, ulaşmadı mı diye. Ama e, tabii ki e, e, hangisine? Posta taşıyıcısından söylüyoruz. Hangi postacıya soracaksınız? O kadar çok postacı var ki hangisi oraya gitti, nereden bileceksiniz? O da çok zor. E, bunu postaneye sormadan yapabileceğiniz bir e, durum söz konusu mu? Yani mektubunuzu gönderdiniz, hiç postaneye ya da ya da e, gönderdiğiniz kişiye sormadan e, hiçbir aracı, arada aracı, aracı bir e, kurum ya da kişi olmadan o mektubun kişiye gidip gitmediğini nasıl öğrenirsiniz? Buradaki sorumuz aslında bu. E, demin blockchain'lerden söz ettiğimizde edge computing'den söz etmiştik. Edge computing şu, e, bir işlemin konumuna göre kimler tarafından yapılıyor olacağı. Mesela diyelim merkezi e, Amerika'da, siz Türkiye'desiniz. E, Bütün e, devletleri düşündüğümüzde en yakın yer neresi? Türkiye. Türkiye'den yapılması gerekir diye e, düşünebiliriz bu e, işlemin. E, burada da şöyle bir e, yine senaryo düşünelim. E, diyelim ki bu teslimatın kimin tarafından yapılacağını e, belirlemek için bir tane Sudoku yarışması yaptığımızı düşünelim. Bu Sudoku yarışması başlıyor. İşte bütün postacılar Sudoku e, e, puzzle'ını çözmeye çalışıyorlar, bulmacasını. Ve arkasından e, bir tanesi bunu hemen kısa sürede doğru bir şekilde yapıyor. Aslında bu yapan kişi bunun e, en yakın olması ve en e, hani şey e, edge computing denmesinin nedeni e, hem veri açısından daha yakınlık olması hem de bu kişinin aslında onu yaparken de e, para kazanıyor olması e, anlamında. Yani kendisine de fayda sağlıyor bu yarışmaya katılmasının nedeni. Ve daha sonra bir tanesi çözüyor ve ne oluyor? Bu teslimatı alıyor, e, mektubu alıyor ve postaneden. Postaneden alırken bu defa kayıt defterine tutuyor. Ha, ben bu mektubu buradan aldım diye. Ve daha sonra gel getirdiğinde, teslim ettiğinde tekrar kayıt defterinden not kayıt, kayıt yapıyor. Şu tarihte şu e, numaralı gönderiyi ben müşteriye te- teslim ettim diye. Yani bir kayıt defteri tutuyor. Buna ledger diyoruz. Ve daha sonra e, bu kayıt tuttuğu kayıtın e, kayıt e, gönderiyi verirken, e, müşteriye verirken tuttuğu kaydın e, bir kopyasını bütün oradaki, hani blockchain'deki blokları hatırlayın. Oradaki blokların hepsine gönderiyor bunu. Yani hepsinde o yaptığı kaydın bir kopyası var. E, e, o da, o da şu soru hemen aklınıza geliyor. Kime sormalıydım? Hangi posta taşıyıcısına sormalıydım bunu? Hemen baktığınızda ilettikten sonra hangisine sorayım? E, kaydı gönderen kişi bütün hepsine bir kopyasını verdiği için herhangi birine sorduğunda gerçek bir cevabı alacak. Yani bir tanesi e, doğru cevap ver, e, vermiyor olmayabilir. Çünkü hepsinde aynı kayıt söz konusu. Blockchain'in birinci özelliği bu. Yani tutulan kayıt, diyelim e, yine Facebook örneğini vereyim sizlere daha açık olması için. Diyelim Facebook'ta bir işlem yaptınız ve bu işlem parayla ilgili bir işlem olsun. Bir şey alıp sattınız diyelim. Facebook'ta blockchain'e girmiş bir uygulama olduğunu düşünelim varsayımsal olarak. Ee, sizin orada yaptığınız işlem bütün e, Facebook e, kullanıcılar tarafından aslında bir, e, bilinir. Yani blockchain'in hedefi bu. Ve siz e, Diyelim e, anlaşma yaptığınız kişi buna ters olarak herhangi bir davranışta bulunursa e, hiçbir zaman onun söylediği ortaya çıkmaz. Çünkü kayıt e, sizin yaptığınız anlaşma, sizin gönderdiğiniz gönderi bütün herkeste olduğu için e, her zaman güvende olur ve siz kesinlikle e, e, eşyalarınızı ya da satmak için gönderdiğiniz eşyayı müşterinize gönderdiğinizde bir güven e, sizlik duygusu içinde olmazsınız. O yüzden güvensiz diyoruz. Yani kayıt herkeste var. Ve böylece de bir şeyin kaybolmuş olması ya da olmadığı e, demek oldukça zor. Ve böylece kime sormalısınız? Herhangi birine sorabilirsiniz. Her biri size aynı şeyi söyleyecektir. Peki bu her şeyi e, tamam hale getiriyor mu? E, gönderimizin gidip gitmeyeceğini biliyoruz ama bazen müşteriler farklı davranışlar da gösterebilir. E, diyelim e, bizim onlardan, müşterimizden isteyeceğimiz para miktarımız yaptığımız e, alışveriş sonrasında e, yüz dolardı. Ama e, müş, müşteri bu mektubu aldıktan sonra sahtekarlık yaptı diyelim ve bu yüz doları elli, elli, elli dolar olarak geri ödemek istedi. Hani senin bana borcun yüz değil elli gibi. Burada e, ne yapmak gerekiyor? İşte blockchain burada devreye, yine tekrar devreye giriyor. Hani bunu birine sormalı mısınız normal şartlarda? E, e, kime sorabilirsiniz? Yine belki postacıya sorabilirsiniz değil mi? Onu götüren herhangi bir postacıya ya da kayıt kayıta, e, kayıda sahip olan herhangi bir postacıya sorabilirsiniz. E, hatırlarsanız eğer e, kayıt defterinin e, postacı e, mektubu te teslim ettiğinde bir e, kayıt numarası tutmuştu. E, diyelim üstteki olsun bu kayıt numarası. Ama e, müşteri e, geri cevap verirken e, o, oradaki kayıt numarası ise farklı bir kayıt numarası. Yani her farklı bir gönderi için e, gönderideki en küçük bir değişiklikte hemen sistem ona farklı bir kayıt numarası atıyor ve böylece e, e, sahtekarlığın önüne geçilmiş oluyor. Neden? E, şimdi daha iyi göreceğiz. Bakın e, diyelim biraz sahtekarlık yaptı. E, sahtekarlıkta parayı değiştirdi. Senin bana borcun yüz değil, elli dedi. E, nasıl kanıtlayacaksın? İşte bu kadar gönderiyorum ben sana. Onun e, parayı gönderirken ya da mektuba cevap veriyor olurken yaptığı e, şeyde eğer farklı bir girdi var ise orijinalinden, o zaman de otomatik olarak farklı bir e, kod numarası alıyor ve e, E, şöyle bakalım. Normal şartlarda gönderilirken kod numarası buydu, teslim edilirken buydu. Fakat e, bütün postacılarda hepsinde kod numarası neydi? Üsttekiydi, doksan dört ile olan. Ama e, müşterinin e, gönderdiğindeki kod numarası on sekiz oldu ve böylece bu gönderi kesinlikle e, kabul edilmez ve e, müşteri gerçek e, orada yazan e, yazan miktarı aynı kod numarasıyla gönderdiği şekilde hiçbir e, farklı değişiklik yapmadan gönderdiğinde işlem o zaman gerçekleşmiş oluyor. Peki bu aradaki işlemin bu kadar doğru gelişmesini sağlayan işte blockchain'ler, o da e, kullanıcı ve tedarikçi arasında herhangi bir postane olması ya da herhangi bir posta taşıyıcının olması değil, tamamen yazılımsal e, akıllı kontratların bunu otomatik olarak yapıyor olmalı. Yani oradaki o eşsiz kodlar her şeyin ne kadar güvenli e, gelişeceğini bize ortaya koyuyor ve böylece blockchain'lerin aslında yapmaya çalıştıkları en önemli şey kayıt defterlerini çok iyi tutup kayıt defter, kayıt defterini tuttukları e, veriyi, oradan aldıkları bir e, kod numarasını bütün e, bütün toplulukla paylaşmaları ve herhangi bir negatif durum olduğunda ise bunun doğrulanabiliyor olması. İşte e, önümüzdeki yıllarda olacak olan durum e, bu internette. Tabii e, güvenlik ve gizlilik sorularını e, e, sorunlarını önlemek için Web üç nokta sıfır bu anlamda oldukça önemli. Ve e, özellikle burada Web üçte en çok gelişmiş olan e, blockchain, Ethereum'un blockchain'i şu anda ve akıllı e, sözleşmeler yapıyor. Merkeziyetçi değil, e, merkeziyetçi olmayan bir platform sağlıyor. Ve bireylerin doğrudan doğruya e, işbirliği halinde olmalarını ve aracı istememelerini, e, aracı olmamasını mümkün kılıyor Web üç nokta sıfır.